Merhaba arkadaşlar, 26 Ekim Çarşamba akşam Amerika Keeneland yarışlarıyla birlikteyiz. Orada 8 koşu olsa da TJK 7'sini aldı. Birinci koşu akşam 8'e 32 geçe başlıyor. Birinci üçlü ganyan ve yedili plasede başlamış olacak. 2 yaşlı dişi İngiliz taylarının 1200 metre kum pistteki maiden koşuda baktığımızda performanslarına çok iyi performans sergilemiş bir tay yok henüz. Hani şu maiden'dan çıkar diyebileceğim bir tay bulamadım. Önceliğim 3 numaralı Lily Creed. Sonra 4 numaralı Moon Magic Crisis, 7 numaralı Bonanza Grad. Bunlar biraz ön planda olsa da ilk kez koşacak olan 1 numaralı Main Shoe ve 9 numaralı 1 Ken Lady'yi de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Keeneland'da altılı ganyan ikinci koşuyla saat 21.04'te başlayacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ben şablonuma tek yazdığım safkan son ayakta oldu. Birinci ayak 1200 metre kum pistte 2 yaşlı 3 yaşlı dişi İngiliz taylarının maiden koşusu. 8 tay yarışa kayıtlı. Bunların ben 5'ini değerlendirmemi aldım. İlki 5 numaralı Avasom Olivi. Buradaki favorim, AGF tablosunda favori ama rakipleri de oldukça performanslar birbirine yakın. 2 numaralı Argumental 213 gündür koşmuyor ama iyi bir antrenörü var. Luis Saez idaresinde ikinci tercihime yazdım. Bir kere koşup 7. ligde kaldı. Biraz nefes yönünden etkilendi. Sonlarda temposu düşerek 7. ligde kaldı. Bugün için daha iyi bir performans sergilemesini beklediğim 1 numaralı Ittao Hatito 3. tercihime yazdım. Sonra ilk kez koşacak olan 4 numaralı Adeline Jule ve bir kere koşup dördüncülük yapan 6 numaralı Stormhaven'da yine sırasıyla şans verdiğim taylar oldu. Sıralamam 5, 2, 1, 4 ve 6. Altılı ganyan ilk ayağı için arkadaşlar. Altılı ganyanın ikinci ayağı 1300 metre kum pistte satış koşusu. Safkanların satış fiyatta oldukça yüksek, 50 bin dolara satış fiyatları var safkanların. Burada da 3 at yazdım değerlendirmeme. Baktığımızda aslında 8 numaralı Double Thunder yani rakiplerinden daha yüksek ikramiyeli koşularda koştu. Hep stakes koşular koştu. Ama kazanandan da oldukça fazla gerisinde kaldı. Yani bugün kazanır diyebileceğim bir işaret vermedi son yarışlarında özellikle. Bir Super Saver'ın da temsilcisi aynı zamanda. Benim önceliğim 3 numaralı Overtaxed oldu. Sonra 6 numaralı Totalizer ve 8 numaralı Double Thunder eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar 3, 6 ve 8.
Dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı 1800 metre çim pistte koşulacak. 11 atlı yarışa kayıtlı. Dördünün eşit şanslı olarak görüyorum. İlki Irad Ortiz Junior idaresindeki 4 numaralı Winworthy. Buradaki önceliğim. Sonra 10 numaralı Mount Randall. Sonra 11 numaralı Catnip ve son olarak da sürpriz yapmasını beklediğim safkanda James Graham idaresindeki 8 numaralı Setna the Ways dördüncü olarak önereceğim safkan olacak. Sıralamam 4, 10, 11 ve 8 oldu dördüncü koşu için. Beşinci koşu 1200 metre kum pistte koşulacak. Yine dişilere ait bir koşu. 8 kısrak yarışa kayıtlı. Burada da dördünü değerlendirmeme aldım. İlki 2 numaralı Bom Digiti ki 600 bin dolarlık bir safkan. Kazandığı iki koşu var. İkisini de bu mesafede kazandı ve bir onun içinde kazandı. 123 gündür arası olsa da iyi bir ekürünün safkanı. 2 numara önceliğim. Sonra 3 numaralı Zani Ballard, Shadwell ekürüsünün 1 milyon dolarlık safkanı. Şu ana kadar beklentilerin altında kalmış olsa da bugün için yarışı kazanmaya yakın ikinci tercihime yazdım. Ki baktığımızda onun da iki kazandığı koşu var. Yanlış hatırlamıyorsam ikisini de kum pistte kazandı. Dediğim gibi bugün için şanslı. Sonra 4 numaralı Right the Plan. Muhakkak kuponlara yazılması gereken bir safkan. Son yarışı çim pistte 5. oldu. Diğer yarışlarını kum pistte koştu. Çok daha iyi koşuyor kum pistte. Üçüncü tercihime yazdım. Son olarak da 7 numaralı Magic Quest. Aslında eşit şanslı olarak gördüğüm bu 4 tay 2, 3, 4 ve 7 eşit şanslı olarak görüyorum arkadaşlar. 6. koşu altılı ganyanın 5. ayağı 1800 metre çim pistte koşulacak. 12 safkan yarışa kayıtlı ama 12 numara yedekte, en az bir at çıkacak buradan. Burada da yine 4 at şanslı görüyorum. İlki 7 numaralı Ols Rocket önceliğim olacak. Sonra 6 numaralı Verstappen 325 bin dolarlık bir safkan ve yaklaşık 5 ay aradan sonra koşup ikinci oldu. Bugün için Tyler Gaffalione ile muhakkak yine kuponlara bulunsun. İkinci tercihime yazdım. Sonra 11 numaralı Cerrao, Luis Saez idaresindeki 11. Üçüncü olarak şanslı gördüğüm safkan.
Son tercihime yazdığım safkanda Joe Rosario idaresindeki 3 numaralı Forwardly olacak ki koştuğu 5 koşuyu da hep uzun mesafelerde koştu. Bugün için buranın sürprizini yapabilir. 6. Sırada görüyorum. Ganyanı düşük olsa da tabii. Sıralamam 7, 6, 11 ve 3 oldu. Baktığımızda burada tabii çok yüksek bedelli safkan var. 4 numara 875 bin dolarlık bir safkan. Son 3 yarışında kazanmış olsa da daha düşük ikramiyeli yarışlarda koşup kazandı. Bugün için birinciliğini devam ettirmesi biraz zor geldi bana. Şablonumu almadım. 7, 6, 11 ve 3 arasında geçmesini beklediğim bir yarış oldu. 6. koşu. Amerika Keeneland'da son koşu 23.44'te başlıyor. 1400 metre kum pistte maiden koşuda. Tek olarak yazdığım safkan AGF tablosunda da favori olan 3 numaralı Master Game oldu. Şu ana kadar beklentilere cevap veremedi. 300 bin dolarlık bir safkan 3 numara. Bugün için bu grupta kazanıp meydandan çıkmasını bekliyorum. Tek diyorum 3 numara için. Eğer yukarıdan söylediğim atlardan çıkan olursa da veya yazabilenleriniz için önereceğim safkanda 1 numaralı Norjey olacak. Dediğim gibi yeriniz varsa 1 numarayı yazmaya çalışın. Veya sık sık atlar çıkıyor. Özellikle Amerika yarışlarına çok çıkan atlar oluyor. Benim bu söylediklerimden çıkanlar olursa onun yerine buradaki 1 numarayı yazmanızı öneririm. Ben tek bırakmak zorunda kaldım 3 numarayı ama birinde çok şanslı olduğunu söyleyip bitirmiş oluyorum Keeneland'la ilgili tahminlerimi. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.